Niye şaşırdın Nefes? Bütün yollar bana çıkar demiştin. Yine hangi garibanın ekmeğine ortak oldun acaba?
Senin o leş kokunu duymamak için uzaklaştım.
Buranın kokusu olmasın o. Asalak gibi yaşamak sende alışkanlık yaptı galiba. Nasıl içine sindiriyorsun gerçekten anlamıyorum.
Yiğit anneciğim içeri geç.
Anne.
Anneciğim kapıyı kapat, içeri geç ve ben diyene kadar açma. Hadi. Nasıl buldun burayı?
Fena değil. Şirin bir yer. Kokunu takip ettim Nefes.
İt gibi. Sana yakışan bu zaten.
Buradaki insanlara ne anlattın acaba? Hı? Eski kocam beni takip ediyor. Çok tehlikeli birisi. Yeni kocamın da polis peşinde. Ben de çocukla ortada kaldım. Ayağım da kırık zaten. Ah, acılar içerisindeyim. Ah, acıyın bana. Ne yapacaksın bununla? Ha? Gerçi şöyle sıkıca bir vurursan bu sefer öldürebilirsin. Peki ya sonra? İçeri gireceksin. Tahir de zaten içeri girecek. Yiğit de yetimhaneye. Bunu mu istiyorsun? Hadi vur. Durma, vur.
Benim tek istediğim şey benden de oğlumdan da uzak durman. Anladın mı?
Bu mümkün değil Nefes. Sen hala anlamadın mı? Bak. Tahir de her yerde fellik fellik seni arıyor. Ama seni bulan ben oluyorum. Bunun üzerine biraz düşün istersen.
Git yoksa polis çağırırım.
Sebep?
Bana yaptığını söylerim. Taciz ettiğini söylerim.
Taciz, ha? Ben sadece oğlumu görmeye geldim. Buna her türlü hakkım var.
Senin yaşamaya bile hakkın yok.
Bak Nefes, sen akıllı bir kadınsın. Tahir'i ihbar ederek bunu kanıtladın. O zaman devam et akıllı davranmaya. Ve benimle gel. Ait olduğun yere.
Ben ait olduğum yere gideceğim. Belki yarın. Belki 3 yıl sonra. Ama gideceğim. O da Tahir'in yanı. Şimdi sana son kez söylüyorum. Defol git buradan.
Yoksa... Sen benim yakama yapışsana Nefes. Vallahi beni kafamdan vurduğunda bile bu kadar şaşırmamıştım.
Ne kadar ömrüm var bilmiyorum. Ama tek saniyesinde sen olmayacaksın. Şimdi defol git buradan.
Ne kadar etkileyici. Neredeyse bir an inanacaktım. Benim yanımda olmak istemiyorsun öyle mi?
Hayret. Nereden anladın?
Nankör bir insanın nerede görsem tanırım. Benimle birlikte olmak istemiyorsun. Beni sevmiyorsun. Neden bilmiyorum ama benden nefret ediyorsun.
Bilmiyorsun.
Benden kaçıyorsun. Bütün bunları da sırf canın istediği için yapıyorsun. Ama Yiğit de seninle beraber bütün bunlara katlanmak zorunda kalıyor. Bu çocuğu da peşinden sürüklüyorsun. Bir de sözüm ona, çocuğunu canından çok seviyorsun öyle mi?
Yiğit de seninle yaşayacağına sokakta yaşamayı tercih ediyor.
Yiğit sadece küçük bir çocuk. Doğruyla yanlışı ayırt edecek yaşta değil. Sen bana o kadar kötü davranıyorsun. Bana o kadar kötü bakıyorsun ki çocuk da seni taklit ediyor. Hepsi bu.
Sen gerçekten hastasın.
Sen de şımarıksın, egoistsin, bencilsin. Milyonlarca kadın sadece çocuğunun iyiliği için nelere nelere katlanıyor. Sense sadece senin başına geliyormuş gibi davranıyorsun.
Yeter, defol git.
Yani illa şunu çektirteceksin bana.
Ne yapacaksın? Beni öldürecek misin? Bunu yapamadığını ikimiz de biliyoruz.
Nereden biliyorsun? Seni sevdiğim için. Sana deliler gibi aşık olduğum için öyle mi? Ama unuttuğum bir şey var Nefes. Bana ait olanı başkasının elinde görmektense ölmesini tercih ederim. Evladını kaybeden ana babalar bile bir müddet sonra her şeyi unutur. Buruk da olsa gülümsemeye devam eder. O yüzden ikiniz de beraber benimle geliyorsunuz. Şimdi
Seninle hiçbir yere gelmiyorum.
geliyorsun. Yiğit, hadi babacığım gidiyoruz.
Anneciğim sakın dışarı çıkma.
Taş at anne, taş at. Canavara taş at.
Canavara. Çocuğumu bana karşı doldurmakla iyi bir şey yapmıyorsun Nefes.
Yeter artık! Defol git be! Defol git!
Bence de yeter. Uyu. Hep böyle uslu bir çocuk olsan ya Nefes.
Yiğit. Babacığım. Hadi kapıyı aç oğlum. Yiğit. Oğlum. Bak biz annene gideceğiz, sonra burada kalacaksın. Hadi çık dışarı. Aç dedim Yiğit. Bak biz çok uzağa gideceğiz ama. Sonra bir daha bulamazsın bizi. Yiğit sana aç dedim. Bak sinirlenmeye başlıyorum ama. Kırdırma bana şu kapıyı. Yiğit! Bak son kez söylüyorum. Yoksa kapıyı kıracağım. Bak kırıyorum. Bunu sen istedin. Allah kahretsin.
Şimdi bırakalım.
Gel bakalım. Sobe. Aferin. Zekanı benden almışsın, hoşuma gitti. Ama artık bu kadar oyun yeter. Yürü gidiyoruz.
Bırak beni, bırak, bırak. Senden nefret ediyorum.
Bana bak. Şimdi beni iyi dinle. Annen arabada uyuyor. Eğer pısırık bir çocuk olup burada kalmayı tercih ediyorsan, anneni yalnız bırakacaksan burada kalırsın. Yok ben annemi yalnız bırakmam diyorsan benimle gelirsin. Seçim senin.
Babam gelecek. Bizi bulacak ve gününü göreceksin.
Denizden gelen kaplan şu anda kuyruğunu kıstırmış polisten kaçıyor. Sizinle ilgilenecek bir hali yok. Ayrıca senin baban benim. Bunu unutma. Yürü gidiyoruz.